Bir alkışlayayım ben de diyeyim hani. Diyeyim Havanur burada güzel bir iz bıraktık mı yani? Güzel mi?
Güzel.
Güzel bir izlenim var mı? Ölürüm ben size. Canımsınız. Güzel miyiz? Siz daha güzelsiniz.
Çok güzel.
Canımsınız. Şimdi halay çekelim. Halay mı istiyoruz yoksa? Halay. Tamam. Hadi halay gelsin. Sonra hadi yavrum erenlere doğru gideriz. Sen burada söyle ya. Vallahi ölürüm sana. Bugün anons yapmaktan var ya. Bir de birini atlayacağım diye benim ödüm kopuyor. Biraz da böyle hani kimseyi üzmek istemiyorum. Ama yani sahneye mi adapte olayım oraya mı anlamadım. Sevgili başkanım da elime bir sürü sponsorlarımızı tutuşturdu. Sponsorlarıma bir alkış gelsin. Eğer okuyamadıklarım varsa yine okuyacağım. Şimdi onu da bitireyim bir gelsin. Tarık ne diyormuş? Evet, Eren Kasabı, Canı Çaylak, Nazlı Çaylak, Güven Sigorta, Hasan Can Akpolat, Seç Market, Aydın Sağlık, Sezai Sağlık, Şehir İçi Minibüsçüler Başkanı Erdoğan Okçu, Erbaa Çatoğlu Kubilay Telli, Bizi Erek, Fizik Tedavi Özgür Telli. Ama ben en çok mezarcıyı tuttum. Elmiş Otogaz Mehmet Telli, Deli Düş, Furkan Kelli Hacı Telli, Ahmet Usta Okçu, Ahmet Okçu, Öz Sabır Et, Çetin Akpolat, Ülke Akpolat, Aydın Ayvancı, İbrahim Aydın ve oğulları, Erek Yapı Market'teki Can Yaylacı Ömer Gül, Batuhan Oto Yahya Özbek, Batuhan Özbek, Eren Pamuk Yaş, Kazım Eren, Engin Eren. Ve alkışlar gelsin sponsorlarımıza. Gördüğünüz gibi valla saymakla bitmiyor. Kurban olurum ben size. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Melli, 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 bu işin sonu belli. Melli, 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 bu işin sonu belli.
Başkanım alkışlar, hele herkesi halaya davet ediyoruz. Bak ben hep sizin isteklerinizi okudum, sizi halaya davet ediyorum. Şu güzel yaylada bir coşku, bir coşku. Yayla yolu, yar yolu, hem kar yağar hem dolu, hem kar yağar hem dolu. Yayla yolu, yar yolu, hem kar yağar hem dolu, hem kar yağar hem dolu. Üstümden gölge geçti, sandım ki yarın dolu, sandım ki yarın dolu. Melli, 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 yar melli, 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 yar melli, melli, melli. Melli, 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 yar melli, melli, melli. Bu işin sonu belli. Yarimin izindeyim, dönmedim sözündeyim, dönmedim sözündeyim. Eller sokada varmış, Erbaa'nın düzündeyim, Erbaa'nın düzündeyim. Melli, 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 yar melli, melli, melli. Bu işin sonu belli, bu işin sonu belli, bu yolun sonu belli. Çamur sandım çimleri, Halaya kadın ben, düşersem kavgada dost anlarım ben. Düşersem kavgada dost anlarım ben. Gel loy loy loy, gel loy loy, gel loy loy loy, gel loy loy, gel loy loy loy, gel loy loy, gel loy loy loy, gel loy loy. Elmanın alı güzel, yaprağı dalı güzel. Elmanın alı güzel, yaprağı dalı güzel. Yara çirkin demeyin, yarın her halı güzel. Yara çirkin demeyin, yarın her halı güzel. Hoş teşekkür ederim Can. Rasim sağ ol. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere, yoldurmadım ellere. 15'inde yar sevdim de sevdirmedim ellere. 15'inde yar sevdim de sevdirmedim ellere. Çıt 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 ederek sar beni bedene. Bugünlerde yar sevdim de düştüm dilden dillere. Şimdi elmanın Güzel, yaprağı dalı güzel, elmanın dalı güzel, yaprağı dalı güzel. Yara çirkin demek, onun her halı güzel. Yara çirkin demek, onun her halı güzel. Bir dilim, iki dilim, üç dilim elma. Gel sarıl boynuma, almazsan alma. Bir dilim, iki dilim, üç dilim elma. Gel sarıl boynuma, almazsan alma. Evet, bir ses gelsin. Bana küsmedin değil mi, öyle bakıyorsun? Küsmedin değil mi bana? Küstün mü? Kurban ol canıma. Teşekkür ederim. Selam olsun. Hepsine selamlar sana. Aman valla burada kimsenin aklına almadan gidiyor. Hepsi selam. Vay vay. Kızlar biz de gittik, haydi taşa. Şimdi rağbet gülüm, hep kalem kaşa. Şimdi rağbet valla, hep kara kaşa. Bir dilim, iki dilim, üç dilim elma. Gel sarıl yanıma. Valla seni. Hastaydım biraz, benim için geldim. Ölürüm ben sana. Kurban kız. Peki iyileştin mi? Teşekkür ederim. Hiçbir şey yapmayacağım. Dualarım seninle. Canım için. Yanlış gelsin. Orada gelin, orada gelin, orada gelin ne diyorsun? Söylüyorsun, söylemiyorsun. Daha da bana ne diyorsun? Orada gelin ne Diyor, söylüyor, söylemiyor. Bana da bana ne diyor? Kurban yanlış ya valla. İşte güzelliği ya. Valla. Vay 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 vay. Sibel'e basmasın ya, Sibel'in basmasın. Ana doktor getirme, güzeller hastasıyım. Ana doktor getirme, Erbaa'nın hastasıyım. Hay gidi, hay gidi, hay hay gidi, hay gidi. Her zaman sizi çok seviyorum. Ana doktor getirme, Erbaa'nın hastasıyım. Şöyle bir duvara konuş. Bir duvara konuş konuş, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, konuş. Canımsınız. Dereler buz bağladı, dibine iz bağladı. Beni bir gelin vurdu, yaramı kız bağladı. Anam ben Tokatlıyım, ama ben Sivaslıyım. Sivas'tan bir yar sevdim, Tokat'tan bir yar sevdim. Alacaban'dan bir yar sevdim, onun için tatlıyım. Vay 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 vay. Şimdi hızlanalım mı? Hadi yürüyoruz. Son, iki, üç, dört. Hadi dans. Hay hay. İyi miyiz? Sponsorlarımız Karadeniz Mermer, Özkan Otomotiv, Özkan Sağır, Vuruş Ece Sağır, Mehmet Kaporta Boya, Mehmet Özübeke Alkışlar. Evet, herkesi halaya davet ediyoruz. Hadi bakalım. İşte bu.
Erenlerde misin sen, yarenlerde misin? Bu gönlümün derman olanlarda mısın? Erenlerde misin sen, yarenlerde misin? Bu gönlümün derman olanlarda mısın sen? Ben bu işi çok ciddiye aldım ha. Ona göre. Yatma dilim çimene, uyu rüya olamaz. Benim yoluma Allah dayanamaz. Güzel benim yoluma Allah dayanamaz. Erenlerde misiniz, yarenlerde misiniz? Gönlümün derman olanlarda mısın sen? Erenlerde misiniz, yarenlerde misiniz? Gönlümün derman olanlarda mısın sen? Yaylanın yolundayım, saatın yolundayım. Tarlanın yolundayım, saatın yolundayım. Yarın beni sorarsa neredeyiz? Yaylanın adı neydi yaylanın? Söyle, söyle. Neredeyiz? Ay neredeyiz? Sarıca yaylasındayım. Yarın beni sorarsa Allah Karabalcı'dayım, Çalıca yaylasındayım. Şimdi hadi yavrum erenlere doğru, erenlerden yarenlere doğru gel şuradan. Şimdi hadi yavrum erenlere doğru, erenlerden yarenlere doğru. Hadi yavrum erenlere doğru, erenlerden gelsin. Sponsor.
Garsonlarımızı şöyle alalım mı? Aslanlarımızı bir oynasınlar şöyle. Hadi gelsin. Sevgili Ayhan Telli'den 2500 TL. Efendim, Efendim Telli'den 1000 TL. Teşekkür ederiz. Erbaa bir bağ içinde, tabak bir bağ içinde, gülü var bağ içinde. Vay be! Abi, sen de yardımcı ol bana, ben unutmayalım. Vay be!